Evet efendim.
Sen hocam nasılsın? İyi misin?
Allah kabul eylesin kıldığımız namazları, teravihleri, tuttuğumuz oruçları inşallah.
Berabere borçları vardı değil mi bunun? Sen biraz bir arada durmuyor.
Rabbim kalan Ramazan'ı da daha iyi bir şekilde, daha istifadeli geçirmeyi nasip eylesin.
Niye yanında durmuyor? Tamam,
Geçen gün ömürden geçiyor aynı zamanda. Rabbim kalan ömrümüzü de geçen ömrümüzden daha hayırlı eylesin inşallah.
Her gün zarardayız yani abi.
Vallahi maşallah.
Evet, bir cihette inşallah hele bu mübarek günleri güzel değerlendirirsek o da kârdır.
Camiler dolanıyor.
Çünkü
Camiler dolanıyor.
Allah için yapılan, Allah'ın rızasına uygun her amel, söylenilen söz, yapılan fiil, geçirilen dakika ebedi, baki dakikalara inkılap ediyor. Cennette ebedi bir hayat olarak, saadetli bir hayat olarak bize geri dönüşü olacak onların. Hayırlı geçirilen ömürdeki dakikaların güzel dönüşü olacak. Cennet nimetleri ve ebediyet olarak. Şer ve günahlar içinde geçirilenin de Allah muhafaza cehennem azabı olarak neticesi ve dönüşü olacak. Onun için Cenab-ı Hak hayırlı ve güzel bir surette geçirmeyi nasip eylesin. Tabi bir altyapı istiyor. Hayırlı ve güzel nasıl geçiririm? Nasıl en iyi şekilde değerlendirebilirim? İnsanın ana sermayesi re'sül mali eskilerin tabiriyle ömrüdür. Hayatıdır. En büyük sermayemiz o. Dünyayı da ahireti de o ömürle, o hayat ile kazanıyoruz. Öyle bir şey yapalım ki, öyle iş işleyelim ki, öyle bir ticaret yapalım ki bu fani, geçici, kısa hayattan baki, daimi, uzun ve saadetli bir ömür çıksın. Öyle bir netice elde et. Bundan büyük kâr olamaz. Bundan büyük kazançlı ticaret de olamaz. Ticaret ve memuriyet için dünyaya gönderilmişiz. Bediüzzaman Hazretleri bir yerde bir cümleyle ticaret ve memuriyet için dünyaya gönderilen insanlar diye insanın vazifesini özetliyor veciz bir ifadeyle. Ticaret, yani zannetmeyin <laughs> bazısı der biz memuruz ya ticaret yapmıyoruz. Dünyevi ticaret değil buradaki, uhrevi ticaret. Yani hadiste ed-dünya mezratul ahire. Dünya ahiretin tarlasıdır. Burada ekeceğiz, mahsulatı ahirette alacağız. Bir ticaret yapıyoruz.
Burada manevi ticaret, ne ekersek ahirette onu biçeceğiz. Yani hayırlı ameller, güzel işler, hasenat dediğimiz Allah'ın rızasına uygun şeyleri ekersek bu hayat tarlasına, onun mahsulü cennetteki cennet nimetleri olacak. Ama aksi de var. Şer, günah, çirkinlik, zulüm ekersek Allah muhafaza, o zaman da ahirette çeşit çeşit azap, cehennem azabı biçecek insan. Dolayısıyla ticareti karlı yapmak, güzel şeyler ekip güzel mahsul almaya gayret etmek lazım. Bu da bir altyapı istiyor dedik. Bir şuur lazım. Bunun farkında olmak lazım ve nasıl değerlendireceğimizi bilmek lazım. Ta ki en iyi istifadeyi yapabilelim. Şimdi Ramazan-ı Şerif'teyiz madem, bu Ramazan-ı Şerif'in kıymet ve ehemmiyeti nedir onu iyi bilmek lazım ki en güzel şekilde değerlendirelim. Daha önce okumuştuk bir kısmını. Şimdi 7. nükteden kısa bir ders daha okuyacağız. Bir 15 dakika kadar. 29. mektup, ikinci kısım, Ramazan-ı Şerif'e dair olan ikinci risale, 7. nükte. Ramazan'ın sıyamı, dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nevi insanın kazancına baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur. Dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nevi insanın kazancına baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmet şudur ki, Ramazan-ı Şerif'te sevab-ı amal bire bindir. Kur'an-ı Hakîm'in nass-ı hadis ile her bir harfinin 10 sevabı var. 10 hasene sayılır, 10 meyve cennet getirir. Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin 10 değil 1000 ve Ayetül Kübra, Ayetül Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir. Ve Leyle-i Kadir'de 30.000 hasene sayılır. Her bir okuduğum Kur'an harfine veya yaptığım bir hasenata Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'te bire 1000 sevap veriyor. Sair zamanlarda asgari Cenab-ı Hakk'ın verdiği sevap 1'e 10'dur. Cenab-ı Hakk'ın şanındandır. Sonsuz cömert olan odur. Sonsuz gani ve zengin olan odur. Dolayısıyla bir yaparız biz, Cenab-ı Hak 10 katıyla bize sevap verir, mükafat verir. O onun şanındandır. Asgarisi bu. Ramazan-ı Şerif mübarek bir mevsim ki Cenab-ı Hak bereketlendiriyor. Bire bine çıkarıyor. Cuma gecelerinde daha ziyade. Leyle-i Kadir'e geldi mi 1'e 30.000. Ticarete bakın, ticarete. Hangi ticarette böyle bir kazanç var? <laughs> Ya işte %100 kazandım ama o bayağı iyi bir kazanç, %100 kar var bu işte. Müthiş bir şey. Tam verdiğinin mislini alıyorsun. Ya asgari Cenab-ı Hak zaten 1'e 10 kat veriyor. 1'e 1000'e Ramazan'da Kadir Gecesi'nde bir de Harem-i Şerif'teysen 1'e 100.000'e çıkıyor Kabe'deysen. Ne bereketli bir ticaret. Böyle bir ticaret kaçırılır mı? Kayserili kafasıyla düşün, tüccar kafasıyla mümkün değil. Bir ay boyunca Cenab-ı Hak böyle bereketli bir mevsim getirmiş. En fazla Allah'ın rızasına uygun amel, ibadet, hayırlı iş, tasadduk, ne varsa bak bunların hepsi hasenedir. Ya benim şunu bilmiyorum, o kadar ilmim yok, öyle değil. Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun her amel ibadet hükmündedir. Sevabı böyle. Cenab-ı Hak kat kat veriyor. Ne imkanın varsa, Allah mal verdiyse malınla, ilim verdiyse ilminle. Zaten kul olarak ibadetlerimize, farz ve teravihlerimize, Kur'an'ımızda ve hakeza böyle karlı bir ticaret mevsimini kaçırmak akıl kârı değil. Maksimum istifadeye çalışmak lazım. Evet, her bir harfi 30.000 baki meyveler veren Kur'an-ı Hakim öyle bir nurani şeceri tuba hükmüne geçiyor ki milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandırır. İşte gel bu kutsi, ebedi, karlı ticarete bak. Seyret ve düşün ki bu hurufatın kıymetini takdir etmeyenler. Nedir o hurufat? Harfler, Kur'an harflerinin her bir harfine 1000 sevap, 30.000 sevap verilen Kur'an harfinin kıymetini takdir etmeyenler ne derece hadsiz bir hasarette olduğunu anla. Burada Üstad Hazretleri bir şeye de sitem ediyor. Bu hurufatın kıymetini takdir etmeyenler diye. Kur'an'ın aslı orijinali yerine Kur'an'ın Türkçe tercümesini ibadette, namazda veya ibadet kastıyla yerleştirmek isteyen kimselere, zihniyete diyor. Ya Kur'an'ın Allah'tan nazil olduğu şekliyle her bir harfine Ramazan'da binler sevap veriliyor. Ama o harfe tercüme dediğin şey birden fazla tercümesi olur. Orijinal Kur'an değildir. Manası hakkında bir fikir verir insana. Ve hiçbir tercüme orijinalini %100 tutmaz. Çok kırık döküktür. Bütün tercümeler öyledir. Kaldı ki bir de Kur'an'ın, Cenab-ı Hakk'ın kelamı olan Kur'an'ın mucizevi o lisandaki o kelimeler, o hurufat, beşerin, aciz olan beşerin tercümesi onun yerini tutması mümkün mü? Tutmadığı gibi ibadette, namazda da onun yerine okunmaz. O sevabı da vermez, o feyzi de vermez. Ha, meal, Tam olarak tercüme demek değil ama nakıs bir mana. Meal okunmaz mı? Okunabilir tabii ki. Yani Kur'an bu surede, bu ayette Cenab-ı Hak neden bahsediyor? Konusu hakkında fikir sahibi olursun. Ayrıntıyı mealde bulamazsın. Bulsaydın tefsir denilen bir ilim dalı ortaya çıkmazdı. Bu sahada uzmanlaşmış, ömrünü vermiş insanlar, müfessirler, onların yazdığı ciltler dolusu kitaplar olmazdı. Demek Kur'an bir hakaik hazinesi. O ayrıntıya nüfuz etmek istiyorsan o tefsirlere nazar edeceksin. Cenab-ı Hakk'ın gayretleri neticesinde onların aklına, gönlüne ilham etmiş olduğu, lütfetmiş olduğu hakikattan istifade edeceksin. O istifade, o gayret ziyade Cenab-ı Hak senin de gönlüne bazı şeyler lütfedebilir, ihsan edebilir. Meal bu manada ama meal ibadet kastıyla Kur'an yerinde okunmaz. Veya namazın içerisinde o meal, o tercüme ibadet kastıyla okunmaz ve o sevabı vermez. Aynı zamanda bid'attir. Ne demek bid'at? Dine sonradan sokulan, Efendimizin getirdiği dinin aslında olmayan, sonradan beşerin soktuğu ve dinin ruhuna aykırı olan şeylere bid'at deniyor ki Efendimiz buyurmuş, küllü bid'atin dalale, küllü dalaletin finnâr. Bütün bid'atlar dalalettir, sapkınlıktır ve bütün dalaletler de cehennemdedir. Onun için Kur'an, Ramazan'da bol bol Kur'an ile de meşgul olmak, her bir harfine binler sevap verilen bu mevsimde kıymetlidir. Evet, işte Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher, bir pazardır. Ve uhrevi hasılat için gayet mümbit bir zemindir. Ve neşv-ü nemay amal için bahardaki mahi Nisan'dır. Nisan yağmuru nasıl berekettir, değil mi? Nebatatın birden büyüyüp boyatmasına vesiledir. İşte Ramazan-ı Şerif'te öyle bir mevsimdir. Saltanat-ı rububiyeti ilahiyeye karşı ubudiyet-i beşeriyenin resmi geçit yapmasına en parlak, kutsi bir bayram hükmündedir. Ve öyle olduğundan yemek içmek gibi nefsin gafletle hayvani hacatına ve malayani ve hevaperestane müştehiyata girmemek için oruçla mükellef olmuş. Böyle manevi bir coşkun bayram mevsimidir, dönemidir madem. Kur'an'ın nüzulünü hüsnü istikbal ettiğimiz bir dönemdir. Yemeden, içmeden ve nefsani, şehvani arzularımızdan uzak durarak, ara vererek bir nevi melekiyet vaziyeti, melek gibi bir vaziyete girerek, hani yemez içmezler ya melekler, İmsakla iftar arasında öyle bir vaziyete girerek bu ayı manevi bir iklimi uygun bir şekilde karşılamak, Kur'an'ı hüsnü istikbal etmek için oruç emredilmiş. Bu ayın kutsiyetine ve bereketine gayet münasip bir ibadet olarak, güya muvakkaten, geçici olarak hayvaniyetten, hayvaniyet derken yeme, içme gibi veya bedeni zevkler gibi ihtiyaçlar insanın hayvani özelliğidir. Hayvanlarla ortak olduğu özelliğidir. Büyüyüp gelişme nebati özelliğidir. Bak bütün bitkilerde de var. İnsanda bundan öte bir de insani boyut var, onlarda olmayan artı. Ama onlarla ortak yönlerimiz de var. İşte bu hayvaniyetten, hayvani vaziyetten ihtiyaçlarla, o hayvani ihtiyaçlara donandığımız o vaziyetten bir muvakkaten çıkıp melekiyet vaziyetine veyahut ahiret ticaretine girdiği için dünyevi hacatını muvakkaten bırakmakla uhrevi bir adam, ahiret adamı ve tecessüden tezahür etmiş bir ruh, ceset giyerek görünmüş, görünen, görünür vaziyet almış bir ruh vaziyetine girerek, ruhun yemesi içmesi yoktur. <laughs> Değil mi? Sanki ceset giymiş bir ruh gibi müminler Ramazan'da yemeden içmeden ve nefsani zevklerinden kesilince ruhani, meleki bir vaziyet alıyor. Böyle bir vaziyete girerek savmı ile samediyete bir nevi aynedarlık etmektir. Evet, Ramazan-ı Şerif bu fani dünyada, fani ömür içinde ve kısa bir hayatta baki bir ömür ve uzun bir hayat-ı baki tazammun eder, kazanır. Nasıl? İçerisinde bir Kadir Gecesi var mı? Var. Kur'an'ın ifadesiyle hayrun min elfi şehr, yani 1000 aydan daha hayırlı mıdır? Hayırlıdır. 1000 ay ne kadar eder? 83 seneden fazla bir dönem. Bir insanın aşağı yukarı ömrü işte. <laughs> Ya her bir Ramazan'da bu var ha. Bir Ramazan içerisinde bir ömür ibadet etmiş gibi sevap kazandıracak bir gece var. O geceyi yakalayıp ibadetle geçirirse çok mu zor? Değil ya. En fazla 30 tane ihtimal var. Ki bu ihtimaller hadis-i şerifle daha da böyle daraltılmış. Ramazan'ın son yarısında arayın buyuruyor Kadir Gecesi'ni. Başka bir rivayette son 10 günde, başka bir rivayette son 10 günde tek gecelerde arayın. İşte ümmet özellikle 27. gecesine teveccüh etmiş. Ümmetin bu teveccühü de bir delil hükmünde Üstad Hazretleri diyor ki o gece Kadir Gecesi olmasa bile ümmetin böyle bir teveccüh hüccet hükmüne geçtiği için Cenab-ı Hak Kadir Gecesi gibi olmasa bile sevap vermesi Allah'ın rahmetinden umulur.
<laughs> Kaldı ki o geceleri gücümüz yettiği ölçüde tamamını ihya edip ibadetle geçiremesek bile, bir hadiste yatsı namazıyla sabah namazını cemaatle kılan geceyi ihya etmiş gibidir buyuruluyor. Asgarisi. Biraz da Kur'an, cüz okuyarak, işte evrat ezkarla meşgul olarak, biraz erken kalkıp iki rekat sahura kalkıyoruz hele Ramazan'da, teheccüd kılarak bunu artırırsak o geceyi yakalamak hiç de zor değil. Bir ömür ibadet sevabı. Ticarete bakın, kâra bakın. Elhamdülillah. Yani bu ümmet-i Muhammed'e Cenab-ı Hakk'ın büyük bir lütfudur. Ki Efendimiz geçmiş ümmetlerin çok uzun ömürler yaşadığına bakınca, düşününce, değil mi? Nuh Aleyhisselam 960 sene yaşadığı rivayet ediliyor. Onun ümmeti de öyle. Ortalama yaşları aşağı yukarı yakın. Onları düşününce mahzun olmuş. Benim ümmetimin ömrü kısa, fazla ibadet etme imkanı bulamıyorlar diye. Cenab-ı Hak onun hüznünü, kalbini, gönlünü hoşnut etmek için Kadir Gecesi'ni lütfediyor, ihsan ediyor ki her bir Kadir Gecesi bir ömür kadar sevap kazandıran bir gece. Cenab-ı Hak o geceyi yakalamayı, diğer geceleri de Kadir olma ihtimaliyle ihya edip en güzel şekilde değerlendirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Evet, Ramazan-ı Şerif bu sır için, bu fani dünyada, fani ömür içinde ve kısa bir hayatta baki bir ömür, uzun bir hayat bakiyi tazammun eder, kazandırır. Evet, bir tek Ramazan 80 sene bir ömür semeratını kazandırabilir. Leyle-i Kadir ise Nas-ı Kur'an ile 1000 aydan daha hayırlı olduğu bu sırra bir hücceti katıadır. Evet, karanlıklı bir hayatı dünyeviyenin, karanlıklı bu hayatı dünyeviyenin en nurani Leyle-i Kadri Ramazan'dır. Evet, nasıl ki bir padişah müddeti saltanatında belki her senede ya Cülûs-u Hümayun namıyla tahta çıkış yıl dönümünü veyahut başka bir şaşalı cilve-i saltanata mazhar bazı günleri bayram yapar. Raiyetini, vatandaşını o günde umumi kanunlar dairesinde değil belki hususi ihsanatına ve perdesiz huzuruna ve has iltifatına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletine has teveccühüne mazhar eder. Öyle de ezel ve ebed sultanı olan 18.000 alemin Padişahı Zülcelali O 18.000 aleme bakan, teveccüh eden, ferman-ı alişanı olan Kur'an Hakimi Ramazan-ı Şerif'te inzal eylemiş. Elbette o Ramazan mahsus bir bayram ilahi ve bir meşher-i Rabbani ve bir meclis-i ruhani hükmüne geçmek muktezai hikmettir. Madem Ramazan o bayramdır, elbette bir derece süfli ve hayvani meşagilden insanları çekmek için oruca emredilecektir. Ve o orucun ekmeli ise, çok mühim bir cümle geliyor şimdi, en kamil, en mükemmel manada oruç nasıl olur? O orucun ekmeli ise mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat-ı insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani diğer duygulara nasıl oruç tuttururuz? Muharremattan, malayaniyattan çekmek ve her birisine mahsus ibadete ve ubudiyete sevk etmektir. Yani bütün o duyguları, gözü, kulağı, kalbi, değil mi, lisanı haramlardan çekmek, lüzumsuz malayani, ne dünyana ne ahiretine yaramayan işlerden çekmek ve her birine mahsus bir kulluk var, o kulluğa sevk etmek. Mesela dilini yalandan, gıybetten ve galiz tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmak. Ve o lisanı tilaveti Kur'an ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek. Mesela gözünü namahreme bakmaktan ve kulağını fena şeyleri işitmekten men edip gözünü ibrete, bak muharremattan ve malayanattan çekmeyi misallerini verdi. Mesela gözünü harama bakmaktan, kulağını fena şeyleri işitmekten alıkoymak, ona oruç tutturmaktır. Oruç böyle kamil bir oruç olur. Başka, peki bir de ubudiyete, her birine mahsus bir kulluk var o azalara. Mahsus kullukları var. Ona sevk etmek. O nedir? Gözünü ibrete, tefekkür-i imaniye ile Cenab-ı Hakk'ın sanatını tefekkür etmeye sevk etmek, o vazifede kullanmak ve kulağını hak söz ve Kur'an dinlemeye, misal bunlar, sarf etmek gibi sair cihazata da bir nevi oruç tutturmaktır. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruç ile ona tatil eşgal ettirilse, paydos ettirilse başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir.
İnsan aç ve oruçlu olduğunda biraz daha maneviyata yönelmesi daha kolay oluyor. Gözünü de kulağını da muhafaza etmesi de maneviyata yöneltmesi de. Çünkü midenin bütün bu aza ve cihazlarla, duygularla münasebeti var. Yediği içtiğinin insanın helal olması vesaire. Onun için insanın davranışını, fıtratını, mizacını etkileyen şeylerdir bunlar. Oruç buna böyle bir imkan veriyor. Oruç ile bir vaziyete giriyoruz. Diğer azalarımızı da güzel şeylere alıştırmak için bu bir fırsattır. Cenab-ı Hak kamil bir oruç tutabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.